Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin on bir model Ford C-Max ve Koray ile birlikteyiz.
Hepinize merhaba.
Koray, yaptığımız ürün e, normal dokuz inç ürünlerden değil, sabit dediğimiz ürünlerden. Bunun aslında dokuz inci de var. E, dokuz inçleri birazcık çıkıntılı oluyor.
Evet.
Müşterimiz sıfıra sıfır olmasını istedi.
Sabit cihaz dediğimiz cihazı taktık. Yani sabit cihaz dediğimiz sistem çerçeve ve ekran tümleşik olarak var. Bu araba için üretilmiş bir multimedya bu.
Aynen.
Ama yani görüntü itibariyle birincisi çok güzel. İkincisi zaten T beş işlemcili bu cihazda. sekiz çekirdekli. Kablosuz Apple CarPlay, Android Auto zaten bu cihazda var. Ekran boyutu bir tık daha küçüldüğü için aslında piksellerin yoğunluğu daha iyi. Daha güzel bir görüntüsü var bana göre.
Evet, sekiz, yedi buçuk, sekiz inç civarında.
İşte yani yedi nokta yedi diye hatırlıyorum ama şeyi bilmiyorum ama gene kamera görüntümüz aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Yani sabit cihazlarla ilgili sorulu.
Q L E D ekran, Q L E D kamera.
Evet. yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip. yüz yirmi derecede gene açısı var.
E, direksiyon hareketlerini gösteriyor mu ona da bakalım.
Da göstermiyor.
Göstermiyor.
Bilgiyi ilettiği zaman zaten multimedyalarımız bu radar görüntüsünü, işte park çizgilerini araba iletiyorsa zaten hepsini de gösteriyor. Yani cihaz zaten Android işletim sistemli ve bizim en çok sattığımız T beş işlemcili cihazlardan olduğu için işlemcisi çok başarılı. Ve menü olarak da zaten farklılık yok. D S P ses işlemcisi yine zaten içerisinde var. YouTube, Netflix, Spotify bunların hepsi içerisinde yüklü. İstediğiniz uygulamayı zaten indirebiliyorsunuz. Çevrim dışı Google Maps, Yandex haritalar, bunların hepsi kullanılabilir. Yine şeyde olduğu gibi, e, dokuz inçlerde de olduğu gibi ön kamera bağlantısı yapıp kayıt da yapabiliyorsunuz.
Yapılabiliyor.
Bu da aynı şekilde bu cihazda var. Şöyle video içerisinde stok varsa görüntüsü de oldukça kaliteli. Direksiyon tuşları tabii ki aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Zaten birebir.
Yine her şey soket soketine.
Her şey birebir araba uyumlu olduğu için yani gayet güzel, şık ve sorunsuz bir şekilde zaten oluyor. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.